Evet Merve. Ne yapalım? Derece kaç?
Hocam öncelikle beş yüzü çarpanlarına ayırmamız lazım.
Ayırayım beş yüz. Bunu yapabilirim. Bunu biliyorum. Tamam. ikiye böldüm iki yüz elli. ikiye böldüm yüz yirmi beş. Ee, üçe bölünmüyor. beşe böleyim yirmi beş. beşe böleyim beş. beşe böleyim bir. Ayırdım. Sonra
üç tane olanlara bakacağız. beşten üç tane var.
neden üç tane? üç nereden çıktı?
E, çünkü kökün derecesi üç.
Harikasın Merve. Kökün derecesi üç olduğu için üç tane olanları işaretledik. Sonra
beş üzeri üç çarpı iki üzeri iki yazacağız. E, ama kök e, derecesi üç olduğu için iki çıkamaz.
harikasın. beşler dışarı çıkabiliyor. beşi yazdım. Diğerine kökü yazdım. Dışarıya çıkamayanlar kimlerdi?
iki.
iki ile şu iki ile şu iki. İkisini de yazdım. O zaman bu işlemin sonucu beş küp kök dört. Teşekkür ediyorum Merveciğim.
Rica ederim.
Evet, yine T Y T tarzı sorularımızdan. İlkine bakalım. Dersin başında demiştik ki köklü sayılarda toplama çıkarma yapabilmek için derecelerinin ve kök içlerinin kesinlikle aynı olması gerekiyor. E baktık, tamam karekök, karekök, karekök. Onlar aynı. Fakat kök içleri farklı. on sekiz var, elli var, yetmiş iki var. Acaba bunlar ortak bir yerde buluşabiliyor mu? Yani az önce yaptığımız şuradaki yetmiş beş gibi bir kısmı dışarı çıkıp bir kısmı içeride kalabiliyor mu diye kontrol etmem gerekiyor. Hemen işe başlıyorum. Kök derecesi iki. on sekizi çarpanları ayırıp iki tane olanları dışarı çıkarmam gerekiyor. on sekiz yazdım. ikiye bölünür dokuz, üçe bölünür üç, üçe bölünür bir. Bu dışarı çıkabiliyor. üç, bu çıkamadı. Kök iki. O zaman ben bunun yerine üç kök iki yazmış oldum. elliye bakıyorum. <coughs> elli yazdım. ikiye böldüm yirmi beş, beşe böldüm beş, beşe böldüm bir. Yine kök derecesi iki. Yine iki tane olanın birini dışarı atabiliyorum. beş kök iki. yetmiş iki için yetmiş iki yazdım. Çarpanları ayırıyorum. <coughs> ikiye böldüm otuz altı, ikiye böldüm on sekiz, ikiye böldüm dokuz, üçe böldüm üç, üçe böldüm bir. <coughs> İkişer tane olanları dışarı çıkartacağım. Bu olur. Bu da olur. Bunlar dışarıya iki ve üç olarak çıktı. Çıkamayan şu kaldı. Bunu da buraya yazdım. Şimdi bu üç kök iki. Bu beş kök iki. Bu da altı kök iki. Artık hem kök dereceleri hem kök içleri aynı. Katsayılar arasında işlem yapabilirim. üç, beş daha sekiz. altı çıktı iki. iki kök iki şeklinde.
Hocam,
Evet Ravza, şimdi küp kök yirmi dört için ne yapmam gerekiyor? Bir kısmını dışarı atacağım.
hocam e, ilk de yirmi dördü yazacağız.
Nasıl atıyoruz?
Oradan üç tane çıkanı seçeceğiz.
Tamam, bunu yapabilirim. yirmi dördü ikiye böldüm on iki, ikiye böldüm altı, ikiye böldüm üç, üçe böldüm bir. üç tane çıkanı işaretledim. Bunlar dışarıya bir tane olarak çıkıyor. Şurada dört var, iki var. Çıkamayan kim kaldı? Çıkamayan üç.
üç.
Bunu yaptık. Peki geçtik. seksen birdeyiz. seksen birde ne yapmam gerekiyor?
üç tane çıkanı bulacağız onda da. Kökün derecesi üç.
Peki onu da buldum. Bunun sonucu ne olur?
Bunda da yedi kere üçten yirmi bir kök üç.
Güzel. yedi kere üçten yirmi bir kök üç. üç yüz yetmiş beşteyiz. Bunu ayırmam zaman alabilir sanki. üç yüz yetmiş beş. Yanlış bölersem söyleyin. üçe bölsem kaç eder?
üçe böleriz yüz yirmi beş. beşe böleriz yirmi beş.
yüz yetmiş beş.
beşe böleriz yirmi beş. beş bölü beş falan o çıkıyor.
Hmm. Teşekkür ediyorum. O zaman bunun sonucu?
Bakayım hemen. on,
Evet.
üç derece kök üç.
iki çarpı beş. Harikasın. Peki şimdi bunları çarparak yazalım. Sen söyle ben yazayım. Baştaki
sekiz.
sekiz küp kök üç artı
Yeah. Yani yirmi bir kök üç.
yirmi bir küp kök üç eksi
on kök üç.
on küp kök üç. Peki bunları nasıl toplayacağız? Ya da toplama çıkarma yapabiliyor muyuz? Şartımız neydi toplama çıkarma için?
Derecesi ve kökün içindeki şey aynı olacaktı.
Kök dereceleri aynı mı? Aynı. Kök içleri aynı mı? Aynı. Tamam, onlar sağlanıyor. Ne yapayım?
sekiz ile yirmi bir toplayalım yirmi dokuz, on çıkaralım on dokuz.
Harikasın. Teşekkür ediyorum. on dokuz küp kök üç.
Rica ederim.
Peki geçtim alttaki soruya. Hmm, bu da birazcık zor gibi görünüyor. Bunu da kimden kopya çeksem acaba? Şimdi nereden başlayayım? altı kök üç için yapacak bir şeyim yok sanırım, değil mi?
İlk baş. Heh, tamam.
yüz sekiz için ne yapabiliriz?
Evet. Çarpanlarını ayıracağız.
Ayırayım. elli dört, yirmi yedi, dokuz, üç, üç, bir. Sonra ne yapayım?
E, iki tane olanları yani ikiyi e, dışarı çıkaracağız.
Niye ki?
Ha bir de üçü.
Neden?
Neden iki tane olanları seçiyoruz?
Çünkü derecesi iki olduğu için, hiçbir şey yazmadığı için.
Hmm, anladım. Burada hiçbir şey yazmıyor. O zaman derece iki. İki tane olanları seçtim. Bu ve bu. Sonuç?
Hı hı. Yani iki çarpı iki çarpı üç. Bir de iki de olduğu için.
Ha, burada da iki var. Tamam. altı kök üçü yazdım. Şu ikiyi yazdım. Şu ikiyi, şu üçü yazdım. Kök üçü yazdım. Evet, geçtik öbürüne. beşi yazdım. yirmi yedideyiz.
Yine çarpanlarını ayıracağız.
Ayıralım. üç, dokuz, üç, üç, bir. Sonra?
Yine üçü alacağız ama biri de dışarıda, içeride kalacak.
Evet, çünkü derece iki idi. üçü yazdık. Kök üç kaldı. Alt kısım bitti. Buna yapacak bir şey yok sanırım. on iki için
Hı hı. Yine çarpanlarını ayıracağız.
ayıralım. altı, iki, üç, bir. Sonuç
ikiyi alacağız. üç içeride kalacak.
ikiyi aldık. üç içeride kaldı. Tamam, bunu yaptım. Sonra
Şimdi çarpacağız. Ondan sonra işlemleri yapacağız.
altı kök üç duruyor. Burası
Ee, iki kere iki dört, dört kere üç on iki.
on iki kök üç. Burası
on beş kök üç.
on beş kök üç. dört kök üçe bir şey yapmıştık.
dört kök üç.
Burası
on kök üç.
on kök üç. Evet, şimdi toplama ve çıkarma için şartımız dereceler ve kök içlerinin aynı olmasıydı. Şu an aynı. Üst taraf için sonuç
Aynı. on sekiz eksi on beş.
on sekiz eksi on beş, üç kök üç.
Yani üç.
Alt taraf için
Ee, altı değil mi hocam? dört mü?
o benim muhteşem <laughs> dördüm.
Alttaki. Heh.
dört.
Eksili çıkıyor o zaman değil mi?
Evet.
Eksi altı.
Eksi altı kök üç. Tamam. Sonra ne yapayım?
Sadeleştirelim mi?
Sadeleştirelim. Eksi üç bölü altı. Bir daha sadeleştir mi acaba? Tekrar sadeleştirsek.
Hı hı.
Eksi bir bölü iki bulduk sonucu.
Olur.
Teşekkür ediyorum Ela'cığım.
Ne demek hocam?
Bu iç içe kökler kısmında öğrencilerimiz soruyu görünce bir korkuyorlar. Ama inanın çok basit. İki tane kuralı var. Biri şu. Kökün dereceleri verilecek ve kökler arasında hiç sayı olmayacak bakın. Bu hale getireceğiz. Soruları önce bu hale getireceğiz. Sonra bu kuralı uygulayacağız. Mesela burada arada hiç sayı yok. Bu yüzden kurala uygun. Kök derecelerini çarpıyoruz. M çarpı N. A olduğu gibi kalıyor. Ona karışmıyoruz. Ama arada bir tane sayı varsa buradaki gibi. Bu sayıdan kurtulmamız gerekiyor. Bu sayıyı alıp kökün derecesiyle beraber içeri alıyoruz. Kökün derecesi burada n.
Bu yüzden içeriye a üzeri n olarak geçiyor. E bu hale geldikten sonra artık bunları yine çarpabiliyorum. M çarpı n kök a üzeri n çarpı b'ye dönüşüyor. Hemen altında buna bir bakalım uygulamasına. Aralarda hiç sayı yok. Kurala uygun. O zaman kök derecelerini çarpabilirim. Şurada hiçbir şey yazmıyorsa ikinci derece demek. altı kere beş otuz. otuz çarpı iki altmış. altmışıncı dereceden kök üç. Burada sıkıntı yok. Geldim buraya. Burada sıkıntı var. Çünkü araya sayı yerleştirmişler. Bu sayıdan kurtulmam lazım. E ben bunu dışarı atamıyorum. Çünkü üçüncü kuvveti değil. O zaman içeri alabilirim. Hangi derecenin içine geçecek? İkinci derecenin içine geçecek. O zaman üstüne iki sayısını alacak. Şu üç duruyor. Şundan kurtuldum. Karekökün içine geçeceği için üzerine bir iki geliyor. Şu üç ile şu derecedeki ikiyi çarpıyorum. altı. Bu otuz altı yaptı. otuz altı çarpı üç, yüz sekiz. Kalın. Şimdi Ecrin, az önce şurada sayı olmaması gerektiğini öğrenmiştik. Burada var. Ne yapalım? Bu işleri bozuyor. Bunu bir yere göndermem lazım.
E, şey dışarı çıkarıyorduk.
Dışarı çıkaramıyorum. Üstünde beş olması lazım. E dışarı çıkamıyorsa kökten içeri atalım mı? Zaten işleri bozuyor. Suçu da var. İçeri girsin bu. Nasıl geçiyor içeri?
E, çarparak.
Çarparak mı, üstüne kuvvet alarak mı?
E, hocam ben anlayamadım pek.
Aman ben de anlamadım <laughs> zaten. Üstüne kuvvet alacak. Şu beş duruyor. Şundan kurtuldum. İçeri geçti. Bu iki sayısı içeriye iki üzeri üç olarak geçti. Ecrin iki üzeri üç kaçtı?
sekiz,
sekiz. Şu sekiz. Çarpı iki var.
on altı.
on altıyı yazdım. Peki arada sayı yokken bunları ne yapıyorduk? Kural neydi?
E, çarpıyorduk.
Çarpıyor muyduk? Çarpıyorduk. beş kere üç, on beş. Teşekkür ediyorum. Peki aradaki sayı nasıl kurtuluyormuşuz aradaki sayıdan? Şöyle düşünüyoruz. Aradaki sayı bizim işlerimizi bozuyor. İşlerimizi bozduğuna göre ondan kurtulmamız lazım. Kurtulmak için bunu içeri atacağız. Suç, suçluları dışarı çıkarmıyoruz. İşleri bozuyorsa suçludur, içeri girecek. İçeri girmesi için burada küp kök var. Üçüncü derece olarak içeri girecek. Eğer burada altıncı derece kök olsaydı iki üzeri altı yazacaktım ben buraya. Yedinci derece kök olsaydı buraya iki üzeri yedi yazacaktım. Kuralımız bu. Altındaki soruya geldik. Altındaki soru da yine çok eğlenceli bir sorudur aslında. Bunu öğrenciler sever. Ama tabii kuralını hatırladığınız zaman sevebilirsiniz. Diğer durumlarda o da birazcık zor olabiliyor.
İç içe kökler ve toplama çıkarma var. Yani yukarıda gördüğümüz özelliğe uygun değil. Yukarıda bakın arada hiç toplama çıkarma yoktu. Burada artık toplama çıkarma var. Küp kök sekiz var. Küp kök sekiz neye eşit? Küp kök sekiz. Neyin kübü sekiz olur diye düşünüyoruz. ikinin kübü. O zaman bunun yerine ben iki yazıyorum. E, o zaman ne elde ettim? on dört artı iki. E, on dört artı ikinin sonucu on altı. Burası on altı yaptı. Kökün içinde on altı. Yani kök on altı. Kök on altı dışarıya kaç olarak çıkacak? Kök on altı dışarıya dört olarak çıkacak. Şurası dört oldu. yüz yirmi dokuzdan dört çıktı. yüz yirmi beş. Şimdi en son elde ettiklerimi yazıyorum. Bu kök duruyor. Bu dört duruyor. Küp duruyor. yüz yirmi dokuz eksi dört duruyor. Şurası yüz yirmi beş. yüz yirmi beş neyin kübüdür diye düşündük. beşin kübü dışarıya beş olarak çıkar. Şu dört duruyor. Artı beş duruyor. dört artı beş dokuz yapar. Bu dokuz dışarıya üç olarak çıkar. İç içe köklerinin bir başka versiyonu da şöyle oluyor bakın. Önce kalıbı tanıyalım. Dışarıda büyük bir kök var. İçeride daha küçük bir kök var. Şuradaki iki olmak zorunda. Bu şart. Bu iki mutlaka olacak. Bizim yapacağımız şey, şu içeridekini çarpanlara ayıracağım. Topladığım zaman baştakini verecek. Ne demek istediğimi şurada daha iyi anlayacağız. Önce şartları sağlıyor mu diye bakayım. Şartlar ne? Dışarıda büyük bir kök var. Evet. İçeride küçük bir kök var. Evet. O zaman bu kuralı uygulayabilirim. altının çarpanlarını düşünüyorum. Çarpımı altı olan bir ile altı var. Ama toplayınca yedi yapıyor. Bu beşi vermiyor. Başka çarpımı altı olan iki ile üç var. Toplayınca beş yapıyor. E bizim istediğimiz de zaten beş olması. O zaman bu uygun. iki ile üç. Büyük sayı başa gelecek. üç. Bunu kök olarak yazıyorum. Burada artı varsa buraya da artı koyuyorum. Küçük sayı da sona gelecek. Kök iki. Alttaki için. Burada da yine aynı kuralı uygulayacağım. Çarpım, on çarpanını bana bir söyler misiniz? Çarpımı on olan kimler var? bir ile on var. iki ile beş var. Hangisini kullanayım? Önerisi olan var mı? Neye göre seçeyim?
iki ile beş.
Neden?
Çünkü topladığımızda yediyi vermesi lazım.
Aynen öyle. Şu baştaki lazım bana. Bu on bir yapıyor, bu yedi yapıyor. O zaman bunu kullanacağım. Büyük sayıyı başa yazıyorum. Kök beş, şuradaki beş ve kök iki gelecek. Ve burası eksi olduğu için araya da eksi yazacağım. Fazla süremiz kalmadı. Hızlıca çözüyorum. Çarpımı on beş, toplamı da sekiz olan sayıları arıyorum. beş ve üç. Çarpınca on beş çıkıyor, toplayınca sekiz çıkıyor. Büyük sayı başa gelecek. Kök beş artı kök üç. Bir de burada aykırı durumlar var. Mesela burada ne şartı yok? Büyük kök var, küçük kök var. Hangi şart eksik?
iki yok.
iki yok.
Yok.
Bu ikiyi ya içeriden getireceğim ya da dışarıdan çarparak getireceğim. İçeriden gelebilir mi acaba? yirmiyi nasıl kullanabilirim? yirmi dört çarpı beş. Bu dört sayısı dışarıya iki olarak çıkar. iki kök beş. Şimdi aradığım şartlara uygun büyük kök var, küçük kök var ve şurada iki var. beşi çarpanlara ayırıyorum. beş ile bir. Toplayınca altıyı veriyor. O zaman kök beş artı kök bir kullanabiliyorum. Burada da iki yok. Bu ikiyi yine içeriden getirebilir miyim diye kontrol ediyorum. Yani dört çarpı bir şey kullanmam lazım. dört çarpı on dört olsa elli altı yapıyor. Bu dört dışarıya iki olarak çıkıyor. Çarpımı on dört, toplamı dokuz olan sayıları arıyorum. yedi ve iki olsa çarpınca on dört, toplayınca dokuz sağlıyor. O zaman kök yedi eksi kök ikiyi kullanabiliyorum. Şimdi paydayı rasyonel yapmak için bize eşlenik ifadeler gerekiyor. Kesir verilecek, paydayı rasyonel yapın diyecek. Pay ve payda paydanın eşleniği ile çarpılacak. Ama bu eşlenik nedir? Eşlenik çarptığımız zaman dışarı çıkarmamıza yarayan ifadedir. Mesela kök a'yı ben kök a ile çarparsam dışarıya a olarak çıkabilir. O yüzden kök a'nın eşleniği kök a'dır. Ama üçüncü dereceden kök olursa ben bunu a üzeri iki ile çarpmalıyım ki şurada üstler toplansın üç yapsın. Bu üç ile bu üç birbirini götürsün, dışarıya a olarak çıksın. Bu yüzden küp kök a'nın eşleniği küp kök a karedir. Yine bu mantıkla şöyle bir şey oluştursam mesela. beşinci dereceden kök a karenin eşleniği ne olabilir? Tahmin edebilir misiniz? beşinci dereceden kök a karenin eşleniği. Ben bunu neyle çarparsam dışarıya alabilirim acaba? beşinci dereceden a üzeri üç. Neden? Çünkü buradaki iki ile buradaki üç beşe tamamlıyor. Bu da zaten beşinci derece olduğu için dışarıya çıkabiliyor. Çarpımlarına bakalım.
Beşinci dereceden a kare, beşinci dereceden a küp, beşinci dereceden a üzeri beş. Bunlar gitti. Dışarıya a olarak çıktı. Toplama ya da çıkarma olduğu zaman sadece aradaki işaret değişiyor. A artı kök B'nin eşleniği A eksi kök B. Kök A artı kök B'nin eşleniği kök A eksi kök B. Kural çok kolay. Birincinin karesi eksi ikincinin karesi. Hep eksi. Birincinin karesi eksi ikincinin karesi. Mesela şunları çarpıyoruz. Eşlenik. Birinci sayımız A, birincinin karesi eksi. İkinci sayımız kök B, kök B'nin karesi. E, kök B'nin karesi B yapar. Demek ki sonuç A kare eksi B. Bunları çarparken kural yine birincinin karesi eksi ikincinin karesi. Kök A'nın karesi eksi kök B'nin karesi. Bununla bu gitti A. Bununla bu gitti eksi B şeklinde.